Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta karakterimi yapıyoruz. Arkadaşlar neden öyle sesler geliyor derseniz kalemle yapacağım. Yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunlardan yapmıyoruz tabii ki. Yoksa hile olur zaten. Hadi arkadaşlar ilk yüzlerden başlayalım. Arkadaşlar bu arada geçen attığım videoyu izleseniz bu yüzleri alabilirsiniz. Ama videomda bazı şeyler yoktu. Ben yine girdim, yeni güncellemeyle yine şeyler gelmiş. Bir de arkadaşlar şarjım 9 iken size video çekiyorum yani. Bu ne? Aa! Arkadaşlar Roblox'a ne gelmiş bakın. Bundan alın size acil. Yani alın. Almazsanız olursunuz. Arkadaşlar durduk yere bugün geldi. De nasıl geldi bilmiyorum ya. Yani arkadaşlar yani siz de alın. Neyse hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada böyle komik bir yüz var. Bakın. Rokeon'da da yapalım isterseniz bunu. Hoşunuza giderse. Yani arkadaşlar şunu çok sevdim. Sevdiklerimden alacağım. Bundan alacağım. Arkadaşlar ya da ben bunlardan almayacağım. Bu yüzden alacağım. Tamam saç alalım. Lan ne oldu? Ben neredeyim? Arkadaşlar oyunun delirme şekli. Oyun bir saç alacağız. Bana bir izin verir misin? Yani bir saç almamıza izin verir misin? Oyun. Yani neden kızdın acaba oyun? Sorabilir miyim? Neden kızdığını sorabilir miyim? Ha neden? Neden? Neden kızdın bize? Bize neden kızdın? Sorabilir miyim? Bize neden kızdın? Ya kafam gitti ama.
Arkadaşlar bu arada şu Twitch'in şeylerinden almak istiyorum. Arkadaşlar bir de şu örgülü pembeden ben almak istedim ama bedava alma şekli var ama alamıyoruz maalesef. Arkadaşlar hatta ben yüzü şey yapacağım ya. Ay yani bana bir yüz ver. Evet arkadaşlar geldi. Arkadaşlar saçımı falan aldım. Arkadaşlar saçımız kaldı ama neyse. Evet sen bir şey almaya geldiğimde illa bu yaşanıyor. Oyun benden ne istiyor? Neyse arkadaşlar oyun bana küsmüş. Neyse. Arkadaşlar oyun bu arada bana küsmüş dedim ama küsmemiş aslında. Bundan alayım mı? Kafam direkt gitti. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bacak yok olması gelsin. <gasps> Arkadaşlar neden ben ona bakmadım? Her body'de vardır. <gasps> Oyun. Bana niye küsüp duruyorsun, yaptım beni. Ağlamaktan bittim canım bebelek. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Left. Ay. Left. Arkadaşlar oyunun yaptığı şey. Yani arkadaşlar oyun Robux'luyum diye bana hediye almış. <laughs> Çok duygulandım şu an. Yani al sana bir hediye diyor galiba. Bacağımın rengi değişti. Oy neyse.
Hadi bakalım kıyafetlere. Klasik tuzir. Şaka yaptık. Klasik direkt üst. Arkadaşlar burada bu üstü almama izin veriyorsa. Saçım ne olacak? Arkadaşlar şundan alacağım ben üst olarak. Klasik alt olarak ne alayım? Klasik alt olarak bundan alayım. Arkadaşlar bu arada oyun bana çok güzel hediye yaptı. Yani çok güzel oldum ha. <laughs> Evet, bir de üst alayım. Belki sadece bir şey olur. Dedim de oldu. Ama çok beğenmedim. O yüzden çıkarıyorum. Gelelim bakalım aksesuarlara. Oyun bana niye küstün? Ağlamaktan buna düştüm. Arkadaşlar yani hayır, bundan asla almayacağım. Evet, Magic deyince önüne dönersin tabii. Magic'te ne var ki? Ha, kolyeymiş. Ben de önemlisi. Evet. Ya da arkadaşlar ben bunu merak ettim. Belki bir şey olabilir. Shop formu oradan gideceğim arkadaşlar. Belki bedava bir şey çıkar. Döndü bir de. Bu ne? Hiçbir şey yokmuş. Arkadaşlar bardaklar arkada bir şey oluyor. Arkadaşlar burada hayaller gerçek oldu. Ha.
G R yazmışlar. G R. Evet. Oyun beni hayal kırıklığına uğrattı. Şu an öyle bir üzüldüm ki. <laughs> Arkamı döndüm arkadaşlar yani. Yani oyun animasyon için yanıma geldi. Şu an animasyona basınca. Ben ne yaptım? Arkadaşlar oyunun komikliği. Arkadaşlar ben bunları yapayım. Sonra bir oyuna gireceğim. Ondan bakacağım. Arkadaşlar oyun iyice kastığı için ben de Brookhaven'a gireceğim yani. Oyun iyice kastı. Yani arkadaşlar kafam da gözükmüyor ama. Hadi arkadaşlar bu arada bugün ilk defa Mobizen'den video çekiyor. And what I do to you, do you give me for you? And I love up and for you. Coming for coming for coming for coming for you. Şimdi Mobizen butonu ışınlanıp duruyor arkadaşlar. Ben bile benim gözüm yani gitti. Ne oluyor Mobizen? Sesle I know you did that. Fresh. Ya arkadaşlar oyun bana yalan söylemiş. Neyse arkadaşlar bu tatlılıkla devam edelim. Ben de inandım. <laughs> Neyse. Bu bebiş artık her şeye inanmayacak. Bu bebişin artık saçı şeyden çıkmayacak. Evet, iki kulak var çıktı.
Ay. Anca İngilizce yazınca anlıyorum. Sen Türkçen yok mu oyun? Neyse. Ya yine sarı kafalı oldu. Neyse arkadaşlar. Çok tatlıyım. Çok tatlı bir. Arkadaşlar şimdi karakterlerimi göstereyim. <laughs> Nereye diyorlar? Ay, ay, kaç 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 kaç. Ne? Kızım iğrenç olmuşsun. Bir de kendine hava atıyor. Ay evet, sen kendin prensessin. Çok güzel birisin evet. Dünyanın en güzel prensesisin. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Bye bye.